Evet arkadaşlar, Ortaklar Yapı Dizayn'a hoş geldiniz. Bugün metal tavan yapacağız arkadaşlar. Metal tavan, tavan yapmak için gerekli olan malzemelerimiz, gördüğünüz gibi metal tavanın taşıyıcıları var. Ee, bir de bunun U'su var malzeme olarak. Gördüğünüz gibi U'su var. Bunlar köşelere konuyor. Bunlar. Ondan sonra gerekli olan bir malzememizde gördüğünüz gibi bunun tel klipsleri var. Böyle bu şekilde. Öncelikle tavanı kurmak için lazerimizi bağladık. Gördüğünüz gibi köşelerimiz lazerinde. Her tarafı lazer alıyoruz. Bakıyorsunuz. Öncelikle size gerekli olan bu lazer. Lazerle düzgünce her tarafı topluyorsunuz arkadaşlar. Baktığınız gibi her şey lazerinde. Ondan sonra yapmanız gereken bu U profilleri ee, şöyle vidalama matkabıyla, şu anda duvarlarımız bizim alçıpan olduğu için ben normalde vida attım ama tekrardan vida atıyorum. Bunu böyle vidalıyorsunuz. Yani maksat bunu tutturmak sağlam bir şekilde vidalıyorsunuz. Ondan sonra <clears throat> şu taşıyıcımızı gördüğünüz gibi yüz yirmi santimde bir aralık yüz yirmi santim olması gerekiyor. yüz yirmi santimde bir taşıyıcılarımızı atıyoruz. Gördüğünüz gibi bunları da askı tellerimizle tavana sabitliyoruz. Ondan sonra buradan bu da taşıyıcı, bunu ters bir şekilde bak arkadaşlar, bak bunun burası ve burası gördüğünüz gibi birbirini karşılaması gerekiyor. Bu şekilde. Ondan sonra da klip, klipsimizle, elimizde bulunan klipsle, şu klipslerimizle bunu bu şekilde, yani zaten şu anda göremiyorsun ama böyle klipsi üstten takıyoruz ve bu şekilde. Şu an gördüğünüz gibi klipse tuttu. Klipslerimizi çift atıyoruz arkadaşlar. Yani bir sağından ve bir solundan klips atıyoruz. Çünkü sağlam olması gerekiyor. Tamamen metal tavanı tutan bu aparatlar. Gördüğünüz gibi tam oturduğu zaman da tık diye bir ses çıkıyor. Olay bundan ibaret arkadaşlar şimdi. Bitiminde de tekrardan metal tabakaları takarken de tekrardan çekeceğiz.